Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Akif kardeşim var. Kendisi bir yemek videosu ustası. Yemek videosu izleyen ustası daha doğrusu. Bana sürekli dedi ki yemek videosu çek, böyle izleniyor, şöyle izleniyor, böyle like alıyor. E tabi biz de YouTuber adamız. Ne yapacağız? İşimiz izlenmek, like kovalamak. Aradım hemen, bir telefon açtım. Dedim gel yemek videosu çekiyoruz. Kendisi dünden hazır. Bugünkü konseptimiz Beşiktaş'a geldiniz, karnınız acıktı ve döner yemek istediniz. Biz sizin için beş farklı dönerciye gittik ve bu beşi de ortalama aynı fiyatlarda. Aynı fiyatlardaki en güzel performansı nerede alabilirsiniz? Bunu deneyeceğiz. beş farklı dönerciye gittik. beş farklı döner yiyeceğiz.
Hepsinden aynı almaya çalıştım.
Yani hepsinden menümüz aynı. Yarım ekmek döner almaya çalıştık. Sadece bir tane istisna dürüm dönerimiz var. Geri kalan menülerimizin hepsi aynı. Onun dışında farklı bir şeyimiz yok. Şimdi ilk menümüz hangi restoranda başlıyoruz?
Bence bununla başlayalım.
O hangisi? Karadeniz. Tarihi Karadeniz dönercisiyle başlıyoruz. Zaten ben buranın videolarını falan size o sırada ben konuşurken anlatırken koyacağım oraları. Şimdi
Şöyle bir yarım ekmeğimiz var.
daha önce de anlattığım gibi şöyle göstereyim. Yani bütün men-, bütün menülerimiz yarım ekmek. Hocam sen misafirsin. Buyur. Kanalın ilk yemek videosunu o kadar istekli bulundun. İlk ısırık senin.
Bunu nasıl yapabiliriz?
Tamam, nasıl yemek istiyorsan ister böl ister ısır hiç fark etmez.
Ben aldım.
Tamam.
Şuradan yiyeceğim.
Yap bakalım ilk, ilk siftahını yap.
Beraber ama.
Beraber mi?
Lütfen.
Şimdi, haydi bak. bir, iki, üç. Şimdi bu dönerin fiyatı kırk beş lira mıydı?
kırk beş lira.
Ortalama hepsi aynı fiyatta. Demin de söylediğim gibi işte otuz beş, kırk beş, elli lira olan yok değil mi? elli lira vermedik. elli lira vermedik. Yani otuz ile kırk beş arası verdik. Bence gayet <laughs> makul bir döner.
Hoşuma gitti.
İçi gayet dolu. Yani kırk beş lira için gayet ideal. Önünde ama bir sürü kuyruk var yani. Baştan söyleyeyim önünde.
on beş dakika falan bekledim.
Önünde, önünde sağlam beklemeniz gerekiyor.
Hafta sonunda değil. Normal günde.
Yani içinde turşusu olsun, domatesi olsun bol malzeme koymuşlar.
Biberi bile var.
Acı biber, biraz pul biber koysalarmış iyi olurmuş. Tek eksiği <laughs> biraz pul biber. Şuradan bir ısırık daha alalım, güzel geldi.
İkinci olarak neyden devam edelim?
İkinci olarak da eline ne geldiyse.
Bununla. Bunu alalım.
Şimdi şöyle, şöyle şu tarafa kaldıralım.
Kızılkayalar. Burasının ıslak hamburgeri çok güzel.
Kızıl, Kızılkayalar. Buradaki dönerde Kızılkayaların özelliği hem döner hem hamburger yapması. Tavuk döner, et döner ve hamburger olarak taşıyor. Daha çok ıslak hamburger üzerine, yani al git olarak satış yapıyor. Otur da biliyorsunuz. Ama biz bugünkü konseptimiz döner olduğundan dolayı döner deneyeceğiz.
Bunlar yarım ekmek miydi?
İşte bunların yarım ekmeği de böyle. Bunların içerisinde bak mesela bunun içinde patates var.
Tamam.
Turşu var. Domates var. Diğerinin içerisinde patates yoktu. Turşu ve domates.
Biber var.
Biber vardı.
Böyle.
Şöyle size göstereyim böyle. İçi de gayet dolu bir şekilde. Bunu da ortadan ikiye bölüyorum. Böyle. Bismillah. Şöyle. Bakın zaten taştı bence. Gayet dolu, oranı iyi. Hocam buyur.
Teşekkür ederim.
Buradan da bir ısırık. En sonunda bölüm sonunda on üzerinden hepsini puanlandırıyoruz. Fiyat performans. Ben de etinden bir ısıramadım. Tam anlayamadım.
Bana bir tık tuzlu geldi.
Tuzlu. Bence turşusu içinde çok fazla. Biraz fazla turşu koymuşlar. Tabii siz isteğe bağlı çıkartabilirsiniz. Hepsi hakkında yorumumuzu, puan değerlendirmemizi en sonunda yapacağız.
Bir tık tuzlu geldi bana. Ve
Evet sanki.
hani onun bir tık daha iyi gibiydi.
Ya onu en sonunda hocam. Şimdi sen ooo değerlendirmeleri. Oradan eline ne geldi?
Bundan Morgül.
Morgül. Hocam Morgül'e sen benden daha çok hakimsin.
Morgül'ü ben hiç yemedim daha önce.
Ama işte
Sadece Bakırköy'de olan şeyini biliyorum ve herkes çok böyle güzel falan filan, hiç yemedim ama buradakini bilmiyorum.
Morgül'de geçerken keşfettik. Açıkçası ben daha önce hiç yemedim. Yani ilk defa da duydum. Akif şeyde söyledi. Bakırköy'de falan da şey var. İçini açtığımız zaman yine klasik patates, domates, turşu, et döner.
Mesela ortalama aynı zaten.
Şöyle ortalama hepsi, hepsinin içi birazcık daha, bu sanki birazcık bir tık daha az gibi diğerlerine göre. Ama bunun ekmeği farklı. Bu böylesine kesilmiş ekmek. Diğerinde bir tık daha sandviç ekmeğimsi gibiydi şu yediğimiz. İlk Karadeniz'den yediğimiz. Hocam bunu da şöyle Allah'ın hakkıyla biraz bunun turşusu bol olmuş. Nice.
Bu da bana bir tık sanki tuzlu gibi geldi.
Büyük ihtimal dediğin gibi oturuşu.
Ya aslında ben turşuyu et dönerde çok fazla sevmiyorum. Turşu tavuk dönerde böyle Hatay usulü tavuk dönerde iyi gidiyor. Onun içine böyle acı biber attığın zaman orada iyi gidiyor. Ama tabii hepsi hakkında tabii fiyat performans olarak vereceğiz. Fiyatlarını da söyleyeceğiz en son artık değerlendirme yaptığımız, yaptığımız arada.
Buyurun hocam.
Size şöyle Ekrem Coşkun'un içinde göstereyim. Dediğim gibi bol soğanlı, domatesli, içinde turşu yok. Sadece soğan ve domates kullanıyor. Ekrem Coşkun'un zaten genel yapısı olarak böyle. Daha önce de yemişseniz biliyorsunuzdur. Şöyle bunu tekrar ortadan ikiye. Şöyle. Buyur kardeşim. Ekrem Coşkun'un döneri bir tık biraz yağlı. Yani eti ısırdığında böyle o böyle biraz yağ tadını hissediyorsun.
Çok yağ. Ama bence o yağ lezzetli yapmış.
Yani böyle et tadını hissediyorsun. Hakikaten et tadını hissediyorsun. Ve içinde böyle karıştırmaması çok önemli. Mesela ben hakikaten daha demin de belirttiğim gibi turşu falan söylemiyorum. Sadece domates ve soğan koyuyor. Yani isteğe bağlı maydanoz falan da koyabiliyorsun ama bence hakikaten et dönerin hakkı domates, soğan. Belki bir seçenek kullanacaksan yani sade çok sevenler var.
Ben tek seviyorum ya. Normalden. Hı hı.
Belki yani ekstra bir seçenek koyacaksan patates belki olabilir. Ama o çok da tercih edilen bir şey değil aslında. Sadesi genellikle tercih edilen.
Geldik.
Şimdi en son bölümümüze geldik.
Sonuncusu ve ekmek olmayan.
En son menümüz bir dürüm. Hatay usulü. Bu da İsos'tan aldık arkadaşlar. Bunu genellikle zaten herkes bilir. Beşiktaş merkezinde zaten direkt girişte karşınıza çıkar. İsos dürüm kendisi Hatay usulü olarak geçiyor. Biraz bir tık yağlı biraz.
Şunların üstüne.
Çünkü Hatay usulü olunca soslu moslu bir et döner. Daha önce aslında Hatay usulü et döner yemedim. Hep tavuk döner biz yiyoruz. Hatay usulü. Bunu biraz, kanka bunu böyle yarayım bence. Aynen öyle. Yoksa öbür türlü baş edemeyeceğiz gibiydi. Şöyle. Bunun içini de size şöyle göstermek olursam şöyle gayet bunun içi de dolu. Tabii bu dürüm. Bunun diğerlerinden ayıran yönü.
Çünkü ekmek yok. Ekmek yapmıyorlarmış.
Yani zaten genellikle Hatay'da dürüm. Hatay usulü. Ben Hatay usulü yarım ekmek tavuk döner görmedim. Sen gördüysen ben bilmiyorum yani. Bunun yemesi biraz dürüm olduğu için açana kadar.
Hataya Selam.
Ekstra bir şey.
Yani içinde hakikaten sos koymuşlar. Orası kırmızı kırmızı soslar gözüküyor yani sürdükleri.
Evet. Kesinlikle Hatay, Hatay döneri olduğunu kesinlikle hissediyorsun yani. Yanlış mıyım?
Bilemedim ama ya. Hocam.
Yani hakikaten ağzınıza sos tadı geliyor diğer farklı dönerlerden. Çünkü bizim
Ya tavuğu çok güzel bu arada.
tavuğu gayet güzel. Bizim alışkın olduğumuz et döner bu tip değil yani. Biz et döneri mesela sossuz genelde yemiyoruz. Ama işte Hatay usulü olduğu zaman biliyorsunuz öyle böyle ekmeğe lavaşlara sosları sürüyorlar. Kırmızı soslar, mırmızı soslar, üstüne bir şeyler ekliyorlar. Soğan, muan karıştırıyorlar. Et döneri öyle kesiyorlar. O zaman değerlendirmeye başlayabiliriz. En son en sonunda işte tam söyleyeceğim şimdi.
Fiyatlarını söyledim mi? Tamam.
Bu İsos dönerin fiyatı ne kadardı?
kırk liraydı.
kırk liraydı. Bence kırk lira için tabii Hatay soslu döner seviyorsanız gayet gidilir bir şey. Fakat ben
Ama kırk lira verip de yani atıyorum hani etle tavuk arasında fark var ama bence o kırk lira gidip tavuğa vermek, atıyorum yanına daha gramajını yükseltmek bence daha mantıklı.
yani illa İsos da yiyeceksem, Hatay usulü döner yiyeceksem et yerine yani tavuğu tercih ederim.
Tavuk yiyeceğim.
Ben on üzerinden altı veriyorum. Yani fiyat performansına göre on üzerinden altı, yani kırk lira. Yani bir kesinlikle bir sekiz dokuz değil yani ama ortalama düşük de değil.
Aynen. Aynen altı iyi bir puan.
altı, altı gayet iyi puan. Ekrem Coşkun'a kaç veriyor? Ekrem Coşkun'un da otuz beş lira, yetmiş beş ile seksen gram arası sade et.
Ekrem Coşkun'a normalde düşük verecektim ama hepsine ucuz. Ve hani ortalama tatları aynı. Bir tık daha düşük benim için. Ama yediği hak ediyor bence.
Ya ben Ekrem Coşkun'daki şeyi sevdim. Öyle eti ısırılan böyle biraz hafif yağ tadını alıyorsun ya. Mesela normal ette, antrikotta falan yağ o kadar sevmem ama dönerde onu zaten şey yapıyor. Ben o yüzden ben de senin gibi yani yedi, yedi veriyorum. Çünkü hakikaten fiyatı otuz beş lira. Sizi doyurur mu diye baktığın zaman bir kişiyi, bir kişi direkt yese ben bence yani
Belki. Bilmiyorum yani şimdi
insanın açlık şeyine göre mesela ben yesem ben doymayabilirim.
aynen.
Akif yese belki doyabilir. O kişinin şeyine göre ama otuz beş lira olması dediğim gibi insanı biraz şey yapıyor, cazipleştiriyor, cezbediyor.
Yani fiyatı böyle bir iyi geliyor.
Yani fiyat tam aslında fiyatıyla performansı tam odaklı yani. Hiçbir şey yok.
Ve hepsi zaten ortalama aynı gramaj değil mi? Bizim yetmiş ile seksen arası olması lazım.
Aynı yetmiş seksen arası fazlası olarak. Kayalar kaç para vermiştik Kızılkaya'da?
Kızılkayalar. Ona otuz yedi lira verdik.
Şimdi Kızılkayalarla Ekrem Coşkun döner arasında sadece iki lira fark var. Yani bana sorarsanız bu ikisi arasında kaldığınız tercih ederseniz ben Kızılkayaları tercih ederim.
Ben Kızılkayalar tercih ederim.
Çünkü bana göre eti birazcık daha şey geldi. Ekmeğin içinde birazcık daha bol.
Ya aslında hemen hemen aynı. Ekrem Coşkun dediğim gibi çok yağlı ağzına o şey.
İşte o da yağda kullandıkları dönerden kaynaklı. Kimisi yağlı seviyor, kimisi şey seviyor. Ekrem Coşkun'un benim için artı özelliği İşte sade olması. Et döner, et döner çünkü orada karıştırma ama mesela Kızılkayalar'da mesela puan verdiğim zaman hakikaten bir sekiz veririm. Çünkü otuz yedi lira üzerinden yediğin zaman gayet de yani tek başına bir insan bir yarım ekmek yese doyar benim fikrimde. Çünkü içindeki malzemeleri dolu. Sen kaç veriyorsun?
Ben buna da yedi vereceğim.
Bu da yedi. Hepsine yedi yedi gideceğiz herhalde. <laughs>
Yok, altı buna verdik. İkisine yedi verdik.
E,
Bakalım Morgül'le Karadeniz kaldı.
Mor, Morgül'e kaç veriyorsun? Morgül'e kaç para verdik?
Morgül'e kırk beş lira verdik.
Morgül diğerlerine göre nispeten bir altı yedi lira daha pahalı.
Bak Morgül kırk beş lira değil, onu söyleyeyim. Ya da Beşiktaş'taki şube söyle bilmiyorum. Morgül'ün otuz sekiz kırk. kırk beş değil.
Yani belki bölgesel dolayı dediğin gibi olabilir.
kırk beş, kırk beş verecekse yanına bir tane ayran, bir tane kol olmaz da ayran verir. Ama atıyorum tek kırk beşe bilmiyorum şu anda.
Yani ben Morgül'ü o kadar beğenmedim. Yani dediğim gibi mesela atıyorum üçü arasında kalsam Ekrem Coşkun işte Kızılkaya, ben gider Kızılkayaları yerim Morgül Morgül yerine.
Yani.
Çünkü hem zaten fiyatı da aynı, aynı değil mi? Fiyatı da aynı. İçi daha dolu, daha çok şey. Yani Morgül birazcık daha ne bileyim spesifik, yani böyle büfe tadı gibi birazcık daha geliyor.
Aynen.
Gerçi büfe tadını sevenler varsa ki kesinlikle vardır. Büfe tadı sevilmeyecek bir tat değil. Ondan mesela Morgül'den yemeği tercih edebilirler. Yani ben Morgül'e on üzerinden ben yedi veriyorum. Seni bilmem.
yedisi var ya, evet.
Var mı? <laughs> Sanki baskı, bas, baskı yapar gibi sanki.
<laughs> Düşünüyorum altı, altı ayıp olur. altı ayıp olur şimdi.
Yani altı değil ama kesinlikle sekiz de değil ya.
Ama atıyorum fiyatı bir kırk lira falan olsaydı belki sekiz verilebilirdi.
Tabii bir fiyatı mesela atıyorum bunun fiyatıyla Ekrem Coşkun'un fiyatı kesin olsa Ekrem Coşkun altı, Morgül sekiz.
Aynen.
Bunların fiyatı aynı olsa. Şimdi en son yediğimiz döner, daha önce de bahsettiğimiz gibi Karadeniz döneri, önünde kuyruklar olan <laughs> Akif'in on beş dakika sıra beklediği yer.
Karadeniz. Çok.
Kaç veriyorsun sen? O kadar on beş dakika sıra bekledin. Sen bekledin, ben değil.
Sırayı ee, saymazsak sekiz belki dokuz. Ama dediğim gibi hem sıra bekliyorsun. Gerçi onu orada değerlendiremezsin değil mi?
Ama şimdi tadını aldın mı?
Tadını aldım
Yani o ben on beş dakika sıra bekledim. Benim için bu değdi diyor musun?
diyorum.
O zaman ona göre puanını vereceğim.
Ben dokuz veriyorum.
dokuz veriyorsun.
dokuz veriyorum.
Günün şampiyonu sen o zaman.
Herhalde. Ve Morgül'le aynı fiyat. O da kırk beş lira.
O da kırk beş. Vallahi açıkçası ben de bir dokuzu onu var yani. Sıra beklediğine kesinlikle değiyor. Ben beğendim. Morgül'le ikisi arasında kaldığım zaman da hakikaten gider onu tercih ederim. Eğer bu beş dükkan arasında kalırsam da bir tık daha bütçem varsa gider onu tercih ederim. Ama mesela ortalama bir bütçem varsa gider Ekrem Coşkun'u bir tık daha tercih edebilirim.
En ucuzu otuz beş lira, en pahalısı kırk beş lira.
Ha, en ucuzu. Yani aslında baktığımız zaman biz fiyatları bir tık daha pahalı bekliyorduk açıkçası. Yalan söylemeyelim. Ülkenin malum bulunduğu ekonomik şeylerden dolayı. Yani total
Hatta o yüzden de şey yaptık. E, birazcık ekmeğe döndük. Hepsini atıyorum. Dürüm değil de Ekmek oldu.
Yani hepsinden mümkün olduğu kadarıyla aynı şeyi almaya çalıştık. Tek bir tane işte Hatay dönerde onda istisna yaptık. Onda da farklı bir soslu et döner deneyelim dedik. Çünkü et döner hakikaten soslu daha önce ben yemedim. Akif de ben yemedim deyince o zaman bir farklılık olsun diyelim. Öyle yaptık. Şimdi yani bu beş mekan arasında Beşiktaş'ta, yani tabii farklı farklı dönerciler de vardır. Gitmediğimiz dönerciler vardır. Biz sadece çarşının içerisinde böyle birbirine yakın olan mekanları seçtik. Atıyorum okuldan çıkmışsındır. İşte bir ne bileyim bardan mardan bir yerden çıkmışsındır. Karnın acıkmıştır. Arkadaşlarınla yemek yiyecek bir şey bulabilirsin. Beşiktaş çarşıda direkt her yere iki dakikada mesafede gidebileceğiniz.
Hepsi de birbirinin yanı zaten.
Aynen, hepsi birbirine çok yakın işte dediğim gibi. O yüzden bu beş mekanı tercih ettik. Tabii daha farklı atıyorum Akaretler'de, Fulya'da, Bebek'te falan daha farklı, daha değişik dönerciler falan vardır. Ama işte biz bu sebeplerden dolayı bu beşini tercih ettik ve totalde kaç paraya mal oldu? Yani
Şu an
neyse onu videoda <laughs> hesaplar ben, ben onu videoda hesaplarım.
iki yüz küsur ya yüz doksan iki yüz civarı bir şey olması lazım.
Ve şöyle düşünün, yani beş tane döner aldık yani. beş, beş döner, beş yarım ekmek döner, yani beş gayet fiyat olarak makul. Yanında işte böyle içiyorsanız ayran alabilirsiniz, su alabilirsiniz.
Ama biz ekstra aldık.
Hatta biz bunları şey istisna aldık tabii, şimdi video kapattıktan sonra keyif yapmak için, yemek için <laughs> aldık, orası ayrı bir şey ama yani bu, bunu saymayın. Bu, bu ekstra harcama. Ama dediğim gibi beş tane dönere iki yüz lira çok iyi. Bir, yani bir hamburger yemeye kalktığın zaman, yani atıyorum bir steakhouse'a gittiğin zaman bir hamburgere zaten seksen beş doksan lira veriyorsun ortalama.
Neyse. Minimum.
Artık o fiyat, o fiyatlar oldu yani bulunduğumuz şartlardan dolayı. Atıyorum bir İskender yemeye kalksan, yani güzel bir mekanda atıyorum şeye kalktığın zaman yetmiş beş seksen lira, yani beş tane oturup İskender değerlendirmesi size kimse bu devirde yapamaz.
Niye, o da olabilir aslında.
O <laughs> ilerleyen o bin abone, bin aboneye özel. Şimdi biz bunları yiyeceğiz. Serimizi beğendiyseniz, yorumlarımızı, fikrimizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer
Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz.
tabii beğenmediyseniz biz de her şeye, bütün yorumları, eleştirileri açığız.
Yani kanal şey
Video, video fikriniz varsa da yorumlarda atabilirsiniz. Abi şunu yapma, bunu yapma dediğiniz de olabilir. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Ondan sonra size bir Yıldız Parkı'nın güzel bir görüntüsüyle veda edeceğiz.
If it's you and me, babe, it's what you need, babe. I gotta, I gotta know. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. I gotta, I gotta know right now. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. I gotta, I gotta know right now. You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me, don't let me, don't let me go.
Boy, you make my heart beat faster when we get close. Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta, I gotta know.